Aliya İzzetbegoviç, Örnek İnsanlar Dizisi 4. Sevgi Başman, İlkgençlik Yayınları. Aliya sıradan bir Boşnak ailesinde doğmuş sıradan bir çocuktu. Fakat onu sıra dışı yapacak sevgi ve merhamet dolu bir kalbi, cesaret ve kararlılık dolu bir karakteri vardı. Daha küçücük yaşlarından itibaren dinine sahip çıkmış ve büyüdüğünde de inandığı değerler uğruna her türlü fedakarlığı göstermişti. Tıpkı Yusuf peygamber gibi zindanlara düşmüş ve sonrasında ülkesinin lideri olmuştu. Ömrü boyunca acı, çile ve hasretle imtihan olmuştu. Ama hayallerinden asla vazgeçmemişti. Yatıyor kalkıyor, Bosna diyor, Bosna sayıklıyordu. Bosna onun için bir sevda, gizli bir yaraydı hep. Onun Bosna'ya olan sevgisi ve emeği özgürlüğü getirmiş, Aliya ülkesini bağımsızlığa taşımıştı.